Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alim. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve rasûlâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim el kerim. Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Esirgeyen ve bağışlayan, her şeyi yoktan var eden Yüce Rabbimizin adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz, seher vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Rabbimiz, dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan, kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Ya Rabbel Alemin, tevbelerimizi Tevvab ismin hürmetine, Gaffar ve Gafur ismi şeriflerin hürmetine, Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine kabul eyle. Bizi bağışla, bize merhamet eyle Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ey Rabbimiz, duası kabul olan kullarından eyle bizleri. Şu anda ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin dualarını dergah izzetinde kabul eyle. Bize helal, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı bize darlık ve sıkıntı verme. İmtihanlarımızı kolay eyle. Bu dünyada hayırlı güzel bir ömür yaşayan kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz, bugünün hayrını ve bereketini senden niyaz ediyoruz. Bize ihsan eyle. Bugünün kazalarından, belalarından, musibetlerinden sana sığınıyoruz. Bizi Hafız ismin hürmetine muhafaza eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle, acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Hastalarımızın yardımcısı ol, yardım eyle bizlere. Ey Rabbimiz! Şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle, fetihler nasip eyle ve bütün Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Rabbimiz, Müslümanlara zulmeden kafirleri kahru perişan eyle Allah'ım. Allah'ım, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün şer odakların tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Ey Rabbimiz, sen halimizi en iyi gören ve işitensin. Bizi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Sen her şeye kadir olansın, sen her şeye hükmedensin. Ey Rabbimiz, bizim senden başka gidecek hiçbir kapımız yok. Allah'ım, dile getirdiğimiz ve getiremediğimiz, bizim bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün sıkıntılarımızı, dert ve kederlerimizi gider Allah'ım. Ey Rabbimiz, duası kabul olan, müstecap olan müttaki kullarından eyle bizleri. Daima senden korkan ve seni çok seven, her işinde senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle, sabredenler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şükredin ki nimetlerimi arttırayım buyurdun. Biz daima sana şükrediyoruz. Verdiğin sonsuz nimetlere sonsuz hamdü senalar olsun. Bizi her türlü isyandan, nankörlükten, sevmediğin huy ve davranışlardan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Her halimizi, her durumu, her davranışımızı güzel hale çevir. Bizi Kur'an ahlakıyla, peygamber ahlakıyla süsle Allah'ım. Ey Allah'ım! Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibi Kibriya, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, ona layık bir ümmet olmayı bize kolay eyle. Ahiretin, ahirette onun şefaatinden nasipdar olan kullarından eyle bizleri. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup güzel bir şekilde anlayıp hayatımıza tatbik etmeyi kolay eyle. Rabbimiz, içimizden hasedi, kin, nefreti ve kötülüğü, bütün kötülükleri içimizden sil.
Kalbimize sevgini yerleştir, sevdiğin şeylerin sevgisini yerleştir. Halimizi ve ahlakımızı, huy ve davranışlarımızı rızan doğrultusundan eyle. Ey Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider, evlerine bol bereketli rızıklar ihsan eyle, muhabbet ihsan eyle. Ey Rabbimiz, her türlü kötülükten, nazardan, büyüden, kin ve nefretten, hasetten, gıybetten, kibirden ve her türlü kötü huy ve davranıştan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, bu dünyada bize hayırlı, sağlıklı, güzel bir ömür ihsan eyle. Bu dünyada tam bir iman ile sana teslim olan kullarından eyle bizleri. Ahirette de hesabını kolay veren ve rızana kavuşmuş, cennetle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok okuduğu şu duayla niyaz ediyoruz. Allahümme inni e'ûzu bike minel aczi vel keseli vel cübni vel harami vel kasveti vel gafleti vel ayleti vel zilleti vel qilleti vel meskeneti ve e'ûzu bike minel fakri vel küfri vel fusuki vel şikaki vel nifaki vel sum'ati vel riyai ve e'ûzu bike mines sumemi vel bukmi vel cununi vel cüzzami vel berasi ve seyyi'il eskam. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, yaşlılığın getirdiği takatsizlikten ve bunaklıktan, kasvetten, gafletten, yokluktan, zilletten, mal ve hayır azlığından, meskenetten sana sığınırız. Nefsin doymak bilmeyen ihtiyaç hissinden, küfürden, fasıklıktan, hakka muhalefetten ve ayrılıktan, nifaktan, sum'adan, amelleri insanların duyması için yapmaktan, riyadan sana sığınırız. Sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, cüzzamdan, baras ve her türlü kötü ve muzmim hastalıklardan sana sığınırız. Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eyle. Bütün hastalarımıza şifalar ihsan eyle, borçlara kolay edalar ihsan eyle. Rabbimiz, senden daima hayırlı olanı istiyoruz, bize ihsan eyle. Dualarımızı yüce dergahında kabul eyle. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el-Fatihi lima ughliqa vel hatimi lima sebek. Nasiril hakka bil hakki vel hadi ila sıratikel müstakim ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim.